Bismillah. Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, bayağı yorucu günlerin ardından dükkanın dağınıklığına bakın. Evet arkadaşlar, gece gündüz sizler için daha güzel videolar yapmak için günlük üç dört saatlik uykuyla yani koşturuyorum. Geceleri geliyorum, burada çalışıyorum. Valla kaç gündür yani dükkana az geldiğim için şu dağınıklığa bakın. Tezgahım ne hale geldi, daha geç. Daha salı günü tertemizdi. İşte arkadaşlar çok çalıştığımız için yani bir tek ben çalışmıyorum, bir de diğer gelen herkes dağınık çalışıyor. Burayı Emre söktü. Hadi yarısına yardım ettim. Dağınık. Hadi burayı ben pislettim. İki gündür temizlemiyorum diye de. Bak mesela. Arkadaşlar dağınık çalışmayın ama parçalar gelecek diye aynı bu şekilde hiç ellemediğim zaman, hiç kimseyi de sokmadığım zaman çok rahat bir şekilde topluyorum. Mesela scooter'da. İki motorumuza da arkadaşlar silindir piston atacağız. Bunu arkadaşlar sıfır atacağız. Şimdi üst kapağı gelecek yarın Allah nasip ederse. Şöyle göstereyim. Sıfır bunu takacağız. Sıfır üst kapağımızı takacağız. Cahit kardeşimize çok harika bir scooter yapacağız. Fişek gibi olacak. Ondan sonra bu abimizin de ee, pistonu gördüğünüz gibi arkadaşlar çizmiş.
Çizdiği için de mecbur e, silindirin içi de iz yapmış. Silindir Cahit'in silindir. Yo. Bir dakika arkadaşlar, iki tane var. Heh. Cahit'in silindir temiz olanı da. Aynen. Bu Cahit'in silindiri. Bu da abimizin silindiri. Bunda izler var. Şimdi sıfır piston da gelecek. Üst kapağımız da güzel. Siboplarımız gelecek. Sibopları değişeceğiz. Bakın arkadaşlar, sibop. Şöyle dikine göstereyim. Siboplar bayağı zamanı gelmiş değişim için. Sibop keçelerini değişeceğiz. Biraz yağ akıtma var demişti. Sibop, sibop keçeleri güzelce. Motorumuzu arkadaşlar yağ yakmayacak ve uzun kilometreler götürecek şekilde ayarlayacağız. Arkadaşlar zaten piyasada sekman bulmak çok zor. Evet. Gene dağınıklığımız. Evet arkadaşlar, projeme yakında başlayacağım. Biliyorum sabırsızlıkla bekleyenleriniz çok. Ee, şu an arkadaşlar e, bu işlerden sonra biriktirdiğim paramla e, dükkana masraf edeceğiz. Yerler fayans olacak, e, şey oksijen kaynağı, kompresörümüz. Yani sadece arabaya yetebilecek bütün takımları alacağım arkadaşlar. Evet, çok harika videolar gelecek. Mobiletimi, çiftimi toplayacağım. E arkadaşlar sadece kendi motorlarımı yapacağım artık. Bundan sonra nasip olursa. Yani dışarıdan iş almayacağım. Sizler için arabama da, e, arabama e, konsantre olacağım ve arabam çok kısa sürede kilit tasarımıyla bitireceğiz. Yani bir ay içerisinde, bundan sonraki bir ay gerçekten arabamla uğraşmak istiyorum. İstanbul'a işe gidecektim. Sırf arkadaşlar YouTube kanalımın e, gerilememesi için gitmek istemiyorum. Yani sizlere bu arabayı e, hayalinizdeki canlandırabileceğiniz daha güzel şekilde canlandıracağım. Şimdi biz başlayalım arkadaşlar motorumuza. Ondan sonra çok kısa süre içerisinde arabamıza başlayacağız. Evet arkadaşlar, içeride gördüğünüz gibi keçe, keçenin yayımayı çıkmış. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şarjım çok az. Bu kısımlarını çekemeyeceğim. Temizlik kısımlarını güzelce sizlere göstereceğim. Bu yan sanayi bir şey, kartel. Ben orijinal kullanacağım üzerinde. A V kırk yedi olarak tabi temizlenmesi lazım. Bunları alacağım. Özel bir temizlik yapacağım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Sıfır ayarında her şey olacak. Her şey yani çıkma birçok parça.
Ama e, toplarken göreceksiniz her şeyin sıfır olduğunu, nasıl olduğunu görürsünüz. Bakın burada zaten gördüğünüz gibi takarken bunu takamamışlar ve motor yağ akıtmış uzun bir zamandan sonra. İşte ustalık da çok önemli. Ben bunu toplayalı çok oldu. Sente kranklarını ayarladım. Ondan sonra bir daha söküp kendileri ayarlamışlar. Ama işte tabii motor da güzel randımanlı çalışmıyordu. Evet arkadaşlar, bir temizlik yapacağız silindirlerimizi. Güzel hale getirelim. Mert abimize geldik. Bakalım Mert abi neler yapıyor. Ey seni ve Mert abim benim be. Kırmızı candır, gerisi heyecandır arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Pit Stop Oto Kuaför Değirmendere'de, yani Mert abimize arabanızı, bu tarz şeylerinizi, temizliğinizi Mert abimize gelmeyi unutmayın. Çok güzel, çok titiz ve çok e, işin ehli bir insan. Evet, oto yıkamamıza giriyoruz. Bakalım Mertcan ne yapıyor? Mertcan'cığım ne yapıyorsun?
Sana yağ sökücü yapıyorum.
Özel özel hazırladın ha? Bana özel mi yoksa herkese özel mi?
Sana özel.
Evet, burada takipçilerimize neler söylemek istersiniz?
Başarılar diliyorum herkese. Dükkanı orada da bekleriz.
Evet arkadaşlar, arabalarınızda iç dış başka neler yapıyorsunuz araba içlerine falan?
Her türlü detay pastacıla.
Detaylı temizlik, ondan sonra aklınıza gelebilecek pastacıyla, hızlıcıyla, farları da temizleme yapıyorsunuz.
Pastacıla, hızlıcıla. Far temizleme, ses sistemi takma.
O elektrik elektronik de var işimizin içinde. Evet arkadaşlar, Mert abimizin aracı dün hoparlörleri takıyordu. Ben de hatta yardıma geldim ama muhabbete tutunca olmadı. Bütün işler kaldı. Bakalım ne diyecek.
Kamera bu mu?
Mert abi ne yapıyorsun? Geri vites kamerası mı takıyorsun?
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. O kadar çok karıştırmışlar ki.
<laughs> Orası da öyle. Evet arkadaşlar, gizli gizli. Tabi biraz rahatsız oluyor.
Bırak kanka bir.
Çevireyim mi? Evet arkadaşlar. Hepsini tertemiz yaptık. Son, en zor olan sona kaldı. Güzel taktik. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün süper bir video ile karşı karşıyayız. Uzun zamandır beklediğim, heyecanla bugünün hayalini kurduğum bir video olacak. Üç silindirli mobilet nasıl yapılır? Ee, bu videoyu sizlere de gösterecektim. Bu videoyu sizler için yapıyorum. Normalde e, motosikletimi kendim almayacaktım. on bin abone özel değişik bir şeyler yapma hedefim vardı. Eski çiftimi sizler için geri aldım. Bunu da üç silindirli e, üçlü glardon olarak ayak marşına kadar her şeyini güzel bir şekilde yapıp ve sizlere nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Seneler önce yapmıştım. O zaman telefonum yoktu. Sizlere gösteremedim. Tabii üç günlük bir süreç oldu. Kranklar e, kötüydü ve krank kopardı. Biraz kasma vardı. Kasmayı çözemedik. Krank kopartınca dedim hiç dedim riske girmeye gerek yok. İç çift silindirle devam edelim. Şimdi arkadaşlar gerçekten bu video güzel olacak. Çünkü burada kaç gündür sizler için beklettiğim malzemeler vardı. Elimdeki artık bütün işleri bitirdim. Artık bu saatten sonra motosiklet tamir işi bitti. Hedeflerim çok büyük. Çünkü ben tamirci değilim. Ben bu işlere gönül veren, severek yapan insanlardan biriyim. Yani kötü yorumlarda aldım, iyi yorumlarda aldım. En azından bir şeyler yapabilmek için gayret ettim. En azından bilgilerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Ne kadar çok, ne kadar az, ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Bunları size gösterebilmek istedim. En azından bildiğimi sizlerden saklamadım. Ee, tabii ki kalabalık beni yordu. Artık eskisi gibi e, rahat, yani üç dört senedir. Yani şöyle söz-, söyleyeyim arkadaşlar. Çocukluğumdan beri ben bu işin içindeyim. Ee, ilk ilkokul altıncı sınıfta ilk mobiletimi alarak başladım. Lise hayatıma kadar otuz beş kırkın üzerinde bir mobilet anılarım oldu. Yani on bir on iki tane çift silindire yakın çift silindirim çal-, ya birçoğu çalındı arkadaşlar. Yani şu ana kadar hayatımda bir tane motosiklet satabildim. kırk beş elli tane motosikletim oldu. Polisler aldı, işte şasesi kırıldı. Ya birçok anılar yaşadım. Daha hiçbirinden kâr edemedim. Hep zarar ettim ama hiçbir zaman yılmadım. Mobiletim çalındı, hüngür hüngür ağladığım günler oldu. Dükkanı, bu dükkan üç dört kez soyuldu. Daha o zaman çocuktum. Kasa kasa mobilet parçalarım vardı.
Ee, tabii çocukluktan gelen bir yetenek, e, aşk. Tabii ki sizlere önermiyorum motosiklet hobi olarak, yani okulunuzun yanında derslerinize özen gösterirken de okulunuzun yanında boş zamanlarınızda yapabileceğiniz bir aktivite olarak her zaman e, yapabileceğiniz en güzel şeylerden biridir. Arkadaşlar çünkü ben senelerimi verdim. Senelerimi verdiğimde ne kazandırdı, ne, ne e, kaybettim, neleri gördüm. Hani çok büyük bir tecrübeyle sizlere anlatıyorum. Çok fazla motosikletlerinize masraf etmeyin. Tabii ki yapmak istiyorsunuz bir yerden sağını solunu. Bunu sizi, size en iyi anlayanlardan biriyim. Çünkü ben sırf motosikletimi e, haftada on kez söküp e, on kez güzel bir hale getiriyordum. E, bu gerçekten çok sevdiğim bir işti ama her zaman da okuluma öncelik verdim. Tabii üniversitede yapamadığımız şeyler oldu. O önemli değil ama bundan sonra ne yapacağımız önemli. Şimdi arkadaşlar araba projeme başlayacağım. Birkaç tane daha özel e, V dört silindirli tek kartel, bu crank, hani bu bütün işlemlerini ben zaten burada kendi dükkanımızda yapacağım. Tek kartel V dört altı ileri şanzımanlı bir özel karting aracı yapacağım. Güzel bir araç olacak. Böyle bir değişik bir projem olacak. Yani gerçekten çok güçlü ve çok torklu bir makine olacak. Ee, mobiletimizi ilk başta toplayacağız. Tabii ki modifiye kısmına geçemiyoruz. Şu an maddi yeterliliğimiz yok. Mavi şekilde olacak motorumuz. İleriki zamanlarda kırmızı, siyah, e, değişik bir renk kombinasyonu yapacağım. Varyatörümüzü, yani kasnak kısmımızı e, şöyle söyleyeyim. Scooter varyatör sistemine çevirip geniş kayış koyacağız. Yani e, bu üç silindirli makina Flardon olduğu için çok da büyük sorunlar verecek. Büyük sorunlar verecek. Şimdi bu sorunları zaten bir şekilde aşmamız lazım. Bu şekilde değişik şeyler yapacağız. Şimdi hadi başlayalım arkadaşlar temizliğe. Kartelleri güzelce temizleyelim. Zaten kartel boyaması işlemlerini yapacağız.